Selim, P U B G Mobile'den en fazla ödül kazanan oyuncular.
Paraboy mutlaka vardır.
Paraboy listenin birinci sırasında abi, bir milyon dört yüz yirmi altı bin dolar.
Onun peşine de Order gelir.
Evet, Order'da listenin ikinci sırasında, onun kazancı da bir milyon üç yüz yirmi iki bin dolar.
Yine onun ekip arkadaşından Suk mutlaka vardır.
Suk beşinci sıraya girmiş. Onun da toplam kazancı yedi yüz altmış bin dolar.
Yani güzel rakamlar bunlar.
Çok fena.
Kaç tane bildik?
Şu an listenin üçüncü sırasıyla dördüncü sırası kaldı sadece.
Silas yok mudur?
Silas maalesef listede yok.
Abi Silas listeye nasıl gelememiş bilmiyorum ama mutlaka Thunder Talk'tan King vardır.
Evet, King de listenin dördüncü sırasında. Onun toplam ödülü bir milyon yüz seksen dokuz bin dolar.
Listenin kaçıncısı kaldı?
Üçüncü sırası kaldı. İstersen onu da ben söyleyeyim.
Tamam.
Listenin üçüncü sırasında Jimmy diye biri var. Bu da bir milyon iki yüz altmış üç bin dolar kazanmış. Liste bu şekildeydi. Ne düşünüyorsun liste hakkında?
Ya, Türkiye tarafında da böyle değerli ve çok yüksek kazanan oyuncular var ama onlar listeye nasıl girememiş bilmiyorum.
O şundan dolayı muhtemelen bu oyunlar Asya'da çok fazla popüler olduğu için oradaki ödül havuzları daha yüksek.
Hatta King var ya Thunder Talk'ta oynayan, yani onların kendi bölgesindeki turnuvaların ödül parası resmi işte Global Dünya Kupası ödüllerinden hatta daha fazla para kazanıyorlar.
Evet. İlginç gerçekten. Bakalım izleyenler ne düşünüyor bu konuda. Siz liste hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizin en sevdiğiniz P U B G Mobile oyuncusu hangisi? Yorumlara yazıp X T G Oyun'u takip etmeyi unutmayın.